Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Sıddık Sörme. Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Rüyada alet görmek. Şimdi bu rüyada alet görmek şeyi çeşit çeşit aletler vardır. Mesela inşaat aletleri vardır, tamir malzemeleri aletleri vardır, mutfak aletleri vardır, mutfakta kullandığınız bıçak, bıçak gibi kesici aletler vardır. İşte sırasıyla bunları değerlendireceğiz işte. Rüyada alet görmek genel olarak beceri, güç, kontrol ve <clears throat> yaratıcılık anlamına gelir. Aletler bir şeyi yapmak veya inşa etmek için kullandığımız araçlardır. Bu nedenle rüyada alet görmek hedeflerinize ulaşmak için gerekli becerilere ve güce sahip olduğunuzu gösterebilir. Aynı zamanda hayatınızda yeni bir yani yeni bir şey inşa etmeye veya yaratmaya hazır olduğunuzu da ifade edebilir. Rüyada alet çantası görmek organize olma, planlanma ve hazırlıklı olma anlamına gelir. Alet çantası tüm aletlerinizi düzenli bir şekilde sakladığınız bir yerdir. Bu nedenle rüyada alet çantası görmek hayatınızdaki bir projeyi veya hedefi planladığınızı e, ve o planınıza göre ona ulaşmak için gerekli adımları attığınızı gösterebilir ya da atacağınızı gösterir. Aynı zamanda herhangi bir zorlukla karşılaşma, e, karşılaşmaya karşı hazırlıklı olduğunuzu da ifade edebilir. İşte bir iş yaparken maddi zorluklar olur, manevi zorluklar olur bunun gibi. Rüyada alet yapmak veya kullanmak, e, becerilerinizi ve yeteneklerinizi kullanarak bir şeyleri başarmak anlamına gelir ve bu rüya yeni bir proje üzerinde çalıştığınızı da gösterir. Veya bir hedefe ulaşmak için çaba sarf ettiğinizi gösterebilir. Aynı zamanda kendinizi ve yeteneklerinize güvenen, güvendiğinizi de ifade edebilir. Rüyada aletlerin bozulması ve kırılması. Rüyada aletlerin bozulması veya kırılması planlarınızı aksak, planlarınızda aksaklıklar veya engellerle karşılaşma, e, karşılaşacağınızı gösterebilir. Bu rüya hedeflerinize ulaşmak için e, daha fazla çaba sarf etmeniz gerektiğini de ifade edebilir. Aynı zamanda pet, e, pes etmemeniz ve pes etmemeniz gerektiğine de dair bir uyarıcı olabilir. Yani pes etmemeniz, yani pes edecek şeyleri de gördüğünüzde e, o hayalinize devam etmeniz anlamına gelir. Rüyada aletlerin çalınması, rüyada alet e, aletlerinizin çalınmasını yani ya da alet çantanızın çalınmasını görüyorsanız becerilerinize ve yeteneklerinize güveninizi kaybettiğinizi gösterebilir ya da birileri sizden bilgi çalıyor anlamına da gelir. Bu rüya hayatınızdaki bir projeyi veya hedefi bırakmayı düşündüğünüzü de ifade edebilir. Aynı zamanda kendinize ve potansiyelinize daha fazla inanmanız gerektiğine dair bir uyarı olabilir. Ayrıca bu rüyada biri sizin e, alet çantanızı çalıyorsa bu usta çırak ilişkisine de ne işarettir. Rüyada evladınız ya da bir e, oğlunuz, kızınız ya da bir ustasınız, elemanınız sizden alet çantanızı, çantanızı ya da alet çantanızdan takım taklava çantanızın içinde bir malzemeyi çalıyorsa bil ki o mesleği sizden öğrenmiş, artık sizden sonra o devam edecek anlamına gelir. Rüyada alet satın almak da bir insandan e, meslek öğrenmeye, iş öğrenmek anlamına, bilgi, beceri öğrenmeye anlamına gelir. Rüyada alet e, satın almak, yeni bir projeye başlamak ve yeni bir beceri öğrenmek için hevesli olduğunuzu gösterebilir. Bu rüya hayatınızda yeni bir başlangıç sayfa e, açmaya hazır olduğunuzu da ifade edebilir. Evet, rüyada alet bulmak. Rüyada alet bulmak beklenmedik bir şekilde yeni fırsatlar veya kaynaklarla karşılaşacağınızı gösterebilir. Bu rüya hayatınızda, hayatınızda olumlu gelişmeler yaşayacağınızı da ifade edebilir. Aynı zamanda şansınızın yaver gideceğine de dair bir işaret ve e, tabir olur. Rüyada aletlerinizi kaybetmek, rüyada alet kaybetmek, e, fırsatları kaçırdığınızı ve potansiyel veya potansiyel pot, potansiyellerinizi yeterince kullanmadığınızı gösterebilir. Bu rüya hata, e, hayatınıza bazı hatalar yaptığınızı da ifade edebilir. Aynı zamanda kendinizi geliştirmeniz veya daha iyisini yapmanız gerektiğine dair bir uyarıcı olabilir. Yani buna alet çantası, tamir çantası, her türlü tamir çantası da girer içine. Rüyada birine alet vermek. Rüyada birine alet vermek yardımsever ve cömert olduğunuzu gösterebilir. Bu rüya sevdiklerinize destek olduğunuzu da ifade edebilir. Aynı zamanda iyi kalpliliklerinizin size geri döneceğine dair bir işarettir. Rüyada birinden alet almak, rüyada birinden alet almak yardıma ihtiyacınız olduğunu gösterebilir ya da başkasından iş, meslek öğrenmek, fikir öğrenmek anlamına da gelir. Bu rüya yalnız olmadığınızı ve çevrenizdeki insanlardan destek alabileceğinizi de ifade edebilir. Aynı zamanda minnettar olmanız gerektiğine dair bir uyarı olabilir. Rüyada aletlerle çalışmak, zorluklara karşı mücadele ettiğinizi ve hedeflerinize ulaşmak için çaba sarf ettiğinizi gösterebilir. Bu rüya kararlı ve azimli olduğunuza da olduğunuzu da ifade edebilir. Aynı zamanda çabalarınızın e, meyvesini vereceğine dair bir işaret olabilir. Rüyada ziraat aleti görmek ya da aletleri görmek bolluk ve bereket işaret eder. Bu rüya gelecek yılın huzur ve selamet içinde e, geçeceğine delalet eder. Ayrıca kişinin elde edeceği mal ve rızkın habercisidir. Ziraat aleti görmek genellikle maddi kazanç ve refah anlamına gelir. Ayrıca e, ziraat aletleriyle tarla marla şey bahçe bahçe şey yapıyor diye görüyorsanız rüyanızda, o zaman o senenin çok toprağın ya da ağaçların verimli olacağını gösterir.
Rüyada teknolojik aletler görmek, yardıma muhtaç olan kişilere yardım etmek için çaba göstereceğinize ve zorlukları yenile, yenmeleri için destek olacağınıza, etrafınızdaki insanlara, yeni yetişen insanlara örnek olarak gösterileceğinize ve her yaptığı işte bir yenilik yaratacağına, e, yeni icatlar gibi bir şeyler bulacağına, sevdiği kişiler ile çok mutlu olacağı ve bir çalışma gerçekleştireceğine, çok büyük sevinçler yaşayacağına, sorunların ve kırgınlıkların son bulacağına, hayatında beklenmedik bir veya birden fazla müjdeli gelişmeler yaşamasına delalettir. Rüyada elektrikli ve elektrikli ev aletleri görmek, işte buzdolabı, çamaşır makinesine benzer bütün ev aletleri, kettle metre de dahil. Büyük bir zenginliğe ve saygınlığa kavuşacağınıza, yaptığı bazı şeylerin başarılı olması sayesinde çok büyük kazançlar elde edeceğinize, şölen tadında günler yaşayacağınıza, sıkıntılarını ve kötü olayları hastalık derecesinde sorun etme, etmeyeceği için e, yani bazı insanlar, bu rüyayı gören insanlar yani demek ki bazı şeyleri çok hastalık kap kapmış gibi yere kafaya takı anlamına geliyor. Allah-u Teala diyor yani fazla kafana takma. Çok daha rahat olacağına, işlerinin istediği şekilde yürüyeceğine, bolluk ve bereket, mutluluk elde edeceğine yorumlanır. Yani kafaya fazla takma. Derdim var, sıkıntım var, herkesin var, geçecek. Kafaya takmadan yani sıkıntım var, vay bu sıkıntım var diye düşüneceğine, kendini yiyip bitireceğine, o sıkıntıdan nasıl kurtulacağını düşün. Evet. Rüyada takım çantası görmek, müjdeli ve güzel haberler sayesinde sevineceğine, hayatın kendisine sunacakları karşısında e, her şeyi sil baştan yaşama yoluna gideceğine, çok başarılı olunacağına, tartışmaların ve kırgınlıkların sona ereceğine, içinde bulunduğu sağlıksız ruh halinden ve bedenindeki ağırlıkları, ağrılarından kurtulacağına, ticarette çok daha önemli yerlere geleceğine rivayet eder. Rüyada peki, e, şimdi güzel kardeşlerim mesela yani sizin bir sorunlarınız, sıkıntılarınız, bir şeyleriniz var. Siz bu sorun sıkıntıları haddinden fazla kendinize, kafanıza dert ediyorsunuz, sıkıntı ediyorsunuz anlamına geliyor. Evet. Bir de rüyada elektronik eşya görmek, fırsatların büyük kazançlar getirecek şekilde kullanılacağına, e, tabiri caizse insanların gözünde büyüdükçe büyüyeceğinize, atacağı adımlar sayesinde çok başarılı olacağınıza ve çok iyi yerlere geleceğinize, manevi hayatınızdaki yükselmeye ve derinden gelen huzura, sıkıntılardan kurtulmaya, e, halinin vaktinin iyi olacağına ve beslemeye, e, besmele çekeceğine ve beslenmesine dikkat edeceğine, e, atacağı yeni adımlarla adımlarla muratlarına ereceğine yorumlanır. Sıkıntıları kafasından atıp sıkıntılarına çare bulmak için düşündüğü zaman bu daha hızlanır.
Rüyada kesici aletler görmek ki gelişen olayların yüzünü güldüreceğine, başarılarının hiç kesilmeyeceğine, üzüntülerini ve sorunlarını, e, sorunlarını sona erdireceğine, bazı sorunlar yaşanmasına rağmen istenen her şeyi ya da her şeye sahip olunacağına, mutluluk verici gelişmelerin yaşanacağına, birçok kişi için zor olduğu söylenen bir çalışmada veya birkaç çalışmada büyük kazanç elde edeceğine işaret ettiği söylenir. Bir de bunun yanında rüyada savaş aletleri görmek var. Her ne şekilde olursa olsun hayırlara yorumlanmıştır. Kuvvet, emniyet, liderlik, şeref ve devlete ermek gibi şeylere işarettir. Bir de Kirmani'nin yorumu var. Rüyasında kendisinin silahlandığını görmek, ee, güzel kardeşlerim, rüya sahibi hasta ise şifa bulacağına, korku içinde ise korkularından kurtulacağına, gurbette ise sağ salim selametle vatanına, evine döneceğine işaret eder. Rüyada savaş baltası görmek zafere ve yükselmeye, üstünlüğe işarettir şeklinde yorumlanır. Rüyada sü, e, süngü, bıçak ve benzeri delici silahları, savaş aletlerini görmek ise doğru yolda yürümeye, evladından hayır görmeye işaretle yorumlanır. Rüyasında kalkan ve benzerici, benzeri e, koruyucu e, savaş aletleri görmek de musibetlerden, bela ve e, felaketlerden, doğal afetlerden, deprem, sel gibi şeylerden kurtulacağına, kurtuluşa işaret eder. Rüyada bıçak ve hançer görmek zafer, üstünlük işaretidir denilmiştir. Rüyada kılıç gören kimse istek ve arzularına kavuşur şeklinde yorumlanmıştır. Evet. Bir başka rüyada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.